Geldim geldim. Geldim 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 geldim. Geldim. Geldim geldim. Vallahi geldim billah geldim arkadaşlar. Ula haçan buradayım da. Uy. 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 Uşağım. Geldim geldim buradayım. Çıkarıyorum işte üstümdekileri yavaş yavaş. Ay darlandım uşağım. Oh. Arkadaşlar. Merhabalar, ben geldim. Bakın bunun kuyruğu yok. Bunun kuyruğu yanlışlıkla silindi. Vallahi yanlışlıkla sildim kuyruğunu. <laughs> Bunun kuyruğunu sildim yanlışlıkla. <laughs> Bu kadar oldu. Öylesine işte yaptım bir şeyler şu an. Kulaklığı çıkar, ses bir garip geliyor. Çıkardım uşağım, tamam. Çıkardım uşağım, çıkardım. Şimdi ne yapmaya gidiyorum? Ellerimi yıkamaya gidiyorum. Ellerimi yıkayıp geliyorum.